Canlı yayında sürekli vlog gibi bir şey çekebilir misin abla hayvanlara bakarken ki o süre zarfında dediler. Şimdi onu çekmeye çalışacağım. Bu arada yağmur çok iyi yağıyor gördüğünüz gibi. Şimdi üzerimi değiştirdim ve anneme yardım etmeye gidiyorum. Ay ben çiçek açaydı ay kariyelesina. Wow. <laughs> Yağıyor. Şimdi sılaj dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle kovalara. İnek sağım işlemi yapılıyor burada da. Şöyle. İnekler sağıldıktan sonra benim arabayla tezekleri alacağız. <laughs> Annem inekleri sağarken ben de keçilerin yemini vereceğim. <laughs> Yağmur yağdığı için tavukların yemini kümesine koyduk. Yediler bile. Gördüğünüz gibi. Kuzu kuzuların yemini vereceğiz şimdi de. Vanilyayı da unutmayalım tabii. Vanilyayı da verdik. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Odunluktan odun götürüp içeri giriyorum. Yemek yapacağım.